Parlak ışıklar, büyük şehir. Öğle yemeği disko molasına hoş geldiniz. New Yorkluların şu aralar gözde meşgalesi bu.
Bu partilerden haberim olmuştu. Yakınlarda çalışıyorum. O yüzden dedim ki hadi nasıl bir şeymiş gidip bir bakalım.
Bir arkadaşım tavsiye etti. Burada güzel partiler olduğunu duydum. Gelip bakmak istedim. New York'tan başka nerede böyle bir şey olabilir ki?
Masamda oturup salata yemekten daha iyi.
Bu partiler ilk olarak İsveç'te bir grup mesai arkadaşının öğle arasında otoparkta buluşup dans etmeleriyle başladı. Şimdi dünya çapında elli beş şehirde öğle arası partileri yapılıyor. New York'taki partinin organizatörlerinden Ayşe Kur, çalışanların öğle arasında çılgınca dans etmelerinin işe döndüklerinde verimliliklerini arttırdığını söylüyor.
New York City being such a fast-paced city, we are urging people to ditch their desks for one hour.
New York o kadar yüksek tempolu bir şehir ki çalışanların masalarından bir saat uzaklaşıp iş ortamından çıkmalarını ve dans pistine gelip rahatlamalarını teşvik ediyoruz. İşe döndüğünüzde daha verimli, daha mutlu oluyorsunuz. Yani günün monotonluğunu bölmeye, eğlenmeye çalışıyoruz.
Öğle arası diskosuna giriş on dört dolar. Ama bu para karşılığında eğlence düşkünlerine öğle yemeği, bir şişe su ve kurtlarını dökmeleri için bir saat veriliyor.